Bu sakıncalı. Geçen sefer galiba Başbakanın geleceği gün enkazdan geri dönmüştük. Arama kurtarma ekibiyle birlikte, Diyarbakır Birliği'yle. Sanırım kimse yok mu derneğinden bir tane şey dedi. Ben bilseydim dedi, e, tırın kapısını açardım, herkes istediğini alsın derdim. Şimdi bu bir yardım değil yani. Bu bir yardım değil. Hani herkes istediğini alsın. Hayır. Önemli olan ne ihtiyacı varsa o anda onu tespit edip onu vermek. Yani ihtiyacınıza, ihtiyacınız doğrultusunda. Ama bundan sonraki süreçte de siz her gün oturup ekmek dağıtamazsınız. Her gün oturup çorba dağıtamazsınız. Evet, hani bu şu anda bir yapılması gereken müdahale. Ama valinin dediği gibi altı ay burada kalın, altı ay çorba dağıtın. Ne işe yarayacak? Kimin hayatında bir düzenleme getireceğim? Kimin hayatını değiştireceğim? Hiçbir şey. Yani biz habire aynı ailelere sürekli çorba vereceğiz. Onlar da o çorbayla yaşayacaklar. Hani böyle bir şey olmaz. Mutlaka bundan sonrası için de ne yapılması lazım? Bir adımın atılması lazım. Yani yaparken müdahalemiz bitti, gönüllümüz burada. Şimdi bu gönüllü burayı çok iyi tanıyor. Elimizdeki kaynakları da biliyor. O zaman biz bunlar için daha yapıcı ne adımlar atabiliriz? Hayatı normalleştirmeye yönelik ne adımlar atılabilir? Mutlaka sürekli düşünmek lazım. Yani çünkü gönüllülük sadece gelip o anda müdahale edip bu bardağa çayı doldurmak, çayı yapmak meselesi değil. Daha sonraki süreçte de onların bu çayı hazırlamasına destek olmak süreci. Destek olma süreci. Şimdi evet biz hala ilk müdahale, ilk ikinci aya girdik neredeyse, işte bir ay bitti, hala onu yaşıyoruz. O zaman ne yapacağız? Mesela şimdi köylerde ne sorun var? Ekmekle ilgili çok ciddi sorun var. Buradan ekmek gittiğinde altmış kuruş ekmek. Hani günde on bin ekmek yapsan hani kaç, ne kadar yetecek? Kaç kişi bu cebinden bırakacak? Bir de ekmek gittiği zaman kuruyor. Halbuki köylerde biz tandır evleri kurulmaya başlasa, değil mi? Bir tandır evi kursak, hane başına elli kilo atıyorum un versek, çünkü onu yönetecek kimse yok. Biz böylece onları tekrar hayata dönüşlerinde en fazla katkıyı sağlamış oluruz. Kendimiz gidip ekmeği yaparak değil, onların ekmeği yapmasını sağlayacağı her türlü altyapıyı kurma, kurmamız gerekiyor. Mesela bundan sonraki süreçte artık biz küçük, yani elimizdeki bulabildiğimiz kadar parayla, kaynakla biz e, ne kadar ne yapacağız? Bu da gönüllü yönetiminin artık onların normale dönüşme sürecindeki gönüllülerin yapacağı işler. Nedir? O zaman buraya gelecek olan gönüllü sayısı azalacak. Gönüllüler ne için gelecekler? Yaptıkları daha böyle kalıcı adımların gerçekleşmesine katkı bulunmak üzere gelecekler. Çünkü ilk müdahale işte yardım sokak sokak dağıttık, ev ev verdik vesaire falan filan. Ama bundan sonraki süreçte daha yapıcı şeyler olmalı. Hani biz onlara, bu lafı çok severim, balık tutmayı öğretmek değil de helva yapmaları için gerekli olan her şeyi sağlamış olmaya başlamamız gerekiyor. Hani mesela şimdi onun için benim aklımdaki bundan sonraki süreçte tandır evleriyle ilgili bir şey var. Tandırların hani burada yere gömülüyormuş tandırlar. Ama tabii şu saatte yere gömülmeleri mümkün değil. Urfa hemen dün akşam Diyarbakır'daki tandırları öğrendik. Tandırlar hala varmış çünkü bölgede bir tandır sıkıntısı da var. Bu bölge esas Van'a her tarafa tandır gönderiyormuş. Hani köylere küçük tandırlar yapabilmek.
Yani gönüllülüğün bir kısmı. Bir taraftan da mutlaka gönüllüler diğer gönüllülerle ortaklaşmak zorundalar. Beraber. Çünkü kimsenin nerede ne yaptığı belli. Burada bir de şey var. Hani bizde de var. Herkes kendi kendine yapıyor ve herkes kendi bildiği grupla birlikte küçük küçük çalışıyor. Hani ne var? Şimdi gönüllüler şeyi yapamıyoruz. Böyle ortak fikri taşımayabilirsiniz. Aynı şekilde düşünmeyebilirsiniz. Ama afet anında herkes afete uğramıştır. Onun fikri ve de zikri artık şey yok. Ve yapılan grupların da ona yardım ederken ideolojilerinden bir parça kendilerinden dışarıda olup hani hep birlikte ne yapabiliriz? Eğer devlet ya da yerel yönetim ya da merkezi yönetim gereğini yerine getirmiyorsa o zaman biz ona nasıl baskı yaparızın yolunu bulmak lazım. Ama mesela burada çok ilginç. doksan dokuz depreminde çok farklı gruplar birlikte çalıştılar. Hiç böyle büyük yerinde ben hatırlamıyorum. Şimdi burada ne zamandı? Sanıyorum iki hafta, üç hafta evvel işte depremin beşinci, altıncı günü dediler ki buradaki sivil toplum örgütleri toplanacak dediler. Şamran'da toplandı. O sırada biz de yeni gelmiştik ve doksan dokuzda çalıştığım birkaç kişi de vardı. Biz arkada duralım, seyredelim. İşte herkes bir şey anlattı. Onu yaptım, bunu yaptım. Peki dedik hani herkes kendi arasında bir koordinasyon var mı? Kim neyi yapıyor biliyor. Mesela işte bir yerde bir şey eksik. Belki sizde o var. Siz onu götürürsünüz. Yani hani böyle bir yardımlaşmanız var mı? Yok. Bir de devlet çamaşır evleri bilmem ne habire bir şeyler kuracak. Hani çok afetle ilgili de bir derdi var. Tam bir afet yönetimi yapamıyor. Hani siz burada bir baskı yapabilir misiniz? Mesela köyde çamaşırhane kuruyor. Ben TOKİ'ye telefon açtım. Dedi ki kardeşim sırf çamaşırhaneyi kurma bir, sanayi makinesi alma iki, bunun yedek parça sorunu var. Üç, yapıyorsun yanına hamam gibi bir şey yap. Çünkü zaten konteyner ve Mevlana evlerin küçük çocuklarını yıkayamayacaklar orada. Kendileri yıkanmazlar kadınlar hayatta ama çocuklarını yıkarlar. Çamaşırları yıkarlar. Çamaşırlar kuruyuncaya kadar ön tarafta da böyle bir kapalı bir mekan yap. Yani kadınlar orada toplansınlar, konuşsunlar. Eğitim eğitim hiç gerekmez. Kendi dertlerini anlatsalar bile büyük bir kar ve rahatlık. Bir de sıcak bir ortam, sobayı yakarlar. Bir müddet sonra da halk eğitimciler gelir, bir şeyler yaparlar. Mesela bu konuda böyle bir baskı yapalım deyince oradakilerden bir tanesi çıktı, akıllara ziyan. Şeydir, biz dedi iktidar, yani bunun için dedik mutlaka bir sivil koordinasyon olsun. Yani bir takım bir yönlendirme yapalım. Ben dedi iktidarı, devletle iktidar paylaşmak istemiyorum dedi. Dedim ki ne alakası var? Ama siz böyle yaparsınız, siz hepiniz kendi iktidar alanlarınızı o zaman kimseyle paylaşmıyor olacaksınız. Herkesin kendi iktidar alanı oluşmuş oluyor. Arkasından bir tanesi dedi ki bir de şey dedim bakın işte orada anlatıyoruz arkadaşla beraber. Yani afet evlerini ve konteynerları şöyle kuruyorlar sırayla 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 zannedersin ki cezaevi sırası tam önünde de bir tane şey yapıyor. Atıyorum işte çamaşırhanesini yapıyor, bilmem nesini yapıyor, sosyal ortak kullanım. Hani böyle yapınca korkunç bir manzara. Yani kimse zaten hiç afet köyü de gördünüz mü? Afetin yapıldığı gibi kullanılan bir afet köyü. Hayır, ben hiç hayatımda görmedim. Yanına bir tane daha kendisi yapıyor zaten. Kaldı ki kentler güneş gibi radyal sistem gelişirler. Mesela ne yapar Selçuklu? Ortasına kervansarayı koyar, aşevini koyar, işte bilmem ne onu koyar ve onun etrafına yuvarlak olarak kent büyür. Almanya'daki kentler de öyle.
Kilise vardır, pazar yeri vardır Avrupa'daki kilisesi, e, şeysi, belediye binası, pazar yeri ve onun etrafında radyal olarak büyür. Çünkü siz o sıcaklığı hissedersiniz ve size bütün yollar oraya çıkarır sizi.